Ticaret Bakanı Ömer Bolat İstanbul Fuar Merkezi'nde düzenlenen Hazır Giyim Fuarı'nda konuşuyor. İzliyoruz.
nokta iki azaldı ama küresel ihracatın yüzde beş azaldığı bir zorlu süreçte yatırım, üretim, istihdam ve ihracatta hedeflerine emin adımlarla hamdolsun ilerliyor. Geçen yılı ihracatta Cumhuriyet tarihimizin rekoru olan iki yüz elli beş nokta dört milyar dolar mal, yüz bir nokta iki milyar dolar hizmetler ihracatı ile kapatmıştık. Ve dış ticaret açığımızı da yüz on milyar dolardan yüz altı milyar dolara, e, düşürmüştük. Cari açığımızı da elli yedi milyar dolardan kırk, e, kırk beş milyar dolara düşürmüştük. Bu yılda hamdolsun göstergeler olumlu yönde ilerliyor. Geçen yılın ekonomik büyüme oranı yüzde dört buçuk olurken Türkiye artık bir trilyon doların üzerinde milli geliri olan ülkeler ligine yükselmişti. bir trilyon yüz on sekiz milyar dolar. Kişi başına milli gelirimiz de on üç bin yüz on dolara yükselmişti. Bu yıl ilk çeyrek, ilk üç ayı devirdiğimizde kişi başına, e, e, milli gelirimizin toplamının, e, onu, e, ik-, e, bir trilyon yüz elli dokuz milyar dolara yükseldiğini hamdolsun memnuniyetle, e, ifade etmek istiyorum. Ve yüzde beş nokta yedi büyüme oranıyla Türkiye dünya çapında önde gelen ülkelerden biri oldu. Ve bu beş nokta yedi büyümenin bir nokta altısını siz kıymetli ihracatçılar sağladınız. İhracatımız da bu yıl hamdolsun iyi yolda ilerliyor. Yılbaşında çok önemli iddialı hedefler ortaya koymuştuk. Yıl sonuna kadar iki yüz altmış yedi milyar dolar mal ihracatı, yüz on milyar dolar hizmet ihracatı hedefi ortaya koymuştuk. Ve şu ana kadar ilk yedi ay sonunda arkadaşlar, e, iki yüz altmış bir buçuk milyar dolar son on iki aylık ihracat rakamına ulaştık. Bu bir rekordur mal ihracatı olarak. Hepinizi tebrik ediyorum. Diğer taraftan hizmetler ihracatında da, e, yıllık bazda yüz altı buçuk milyar dolara yükseldik. Demek ki hedeflerimizi gerçekleştirmeye biraz daha gayret, biraz daha inşallah, e, e, mücadele gerekiyor. Bu noktada biz Ticaret Bakanlığı olarak, hükümetimiz olarak her daim yanınızdayız.
Birkaç gün önce Türkiye İhracatçılar Meclisimizle birlikte Temmuz ayı ihracat rakamını da Kayseri'de açıkladık. Bu yıl yedi ayda arkadaşlar dört ay Cumhuriyet tarihinin aylık rekorlarını kırdık o ay için. Bir ay tam eşit geldi. İki ayda uzun dokuz günlük bayram tatillerine rastladığı için mal ihracatımızda az bir şey yüzde on civarında bir azalış oldu. Ama Temmuz ayında gerçekten tam yüzde on üç virgül sekiz bir artışla mal ihracatımızı yirmi iki milyar beş yüz on iki milyon dolara yükseltmeyi başardık. İthalatımız da yaklaşık yüzde sekizlik bir azalma kaydetti. Böylece dış ticaret açığımızı Temmuz'da, geçen yılın Temmuz'unda on iki buçuk milyar dolar iken bu yıl yedi milyar iki yüz elli milyon dolara düşürmüş olduk. Hizmet ihracatımız da ilk yedi ayda iyi gidiyor. Toplamda ilk yedi ay itibariyle hizmet ihracatımızda elli beş milyar dolara yaklaştık ve yüzde dokuzluk bir artışımız var. Mal ihracatımızda ilk yedi ayda yüzde dört nokta bir artışla yüz kırk sekiz virgül sekiz, yani yaklaşık yüz elli milyar dolar bandına yaklaştık. Hedefi gerçekleştirmemiz için bu kalan beş ayda sizlerden daha çok gayret göstermenizi rica ediyoruz ve bakanlık olarak şunu bilin ki bütün bütçemizle, bakanlık teşkilatı olarak kurmaylarımızla, mevzuatla her daim yanınızda olacağız. Yılbaşında bizim bütçemiz otuz sekiz milyardı. Biz bütçemizin yüzde altmışını ihracat desteklerine ayırmıştık. Şimdi şunu ifade etmek istiyorum ki size ayırdığımız bütçeyi daha da arttırmak için e, Strateji Bütçe Başkanlığı'ndan ilave beş milyar liraya yakın bir bütçe desteği daha talep ettik. İnşallah onu da alınca sizlere daha çok ihracat destekleri vereceğiz. Bu minvalde şunu ifade etmek istiyoruz ki bu sene içinde ihracatçılarımıza bir yılda beş fuara yurt dışında katılma desteği verirken, yüzde elliye kadar fuar katılma desteği verirken şimdi fuar sayısını ona çıkardık yurt dışında uluslararası fuarlarda. Hedef ülkelerde yüzde yetmiş destek veriyoruz. Hedef pazarlarda, hedef sektörlerde de bu yüzde yetmiş beşe çıkıyor. Dolayısıyla İFCO'da dahil Bütün bu uluslararası fuarlarda ihracatçılarımızın başarılı olması için bütçe imkanlarımızı sonuna kadar zorluyor ve sizlerin hizmetine sunuyoruz. Biraz önce filmde çok önemli bir destek paketini açıkladık.